Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, bu videoyu tekrar çekiyorum çünkü görüntü kalitesinde bir sıkıntı vardı. O yüzden en baştan bir daha çekerim videoyu. Şöyle başlayalım. Ee, biyoloji kısa zamanda çok iş demişim. Gerçekten bugün size söyleyeceğim şeyler size biyoloji alanında e, kısa zamanda çok çok fazla e, fayda sağlayacaktır. Buna eminim. E, sizden ricam lütfen bu dediğim kanalları ve dediğim e, oynatma listelerini araştırıp izleyin. Çünkü e, YouTube'daki neredeyse tüm hocaları izlemişimdir. Tüm hocaları görmüşümdür. Size gerçekten faydalı olacak şeyleri söylüyorum. Lütfen dediğim şeylere biraz araştırın. En azından bakın. Beğeneceğinizi umuyorum ve beğeneceğinizi düşün, düşünüyorum. O yüzden başlayalım yavaştan. <clears throat> Şimdi konular demişim. Konular, e, ben biyoloji iki kısma ayırıyorum. Sistemler ve geriye kalan konular diye. Çünkü sistemler çok e, büyük bir kısım, uzun bir kısım ve zahmetli bir kısım. E, sistemler nelerdir? İşte sinir sistemi, endokrin sistem, duyu organları, destek hareket sistemi, sindirim sistemi, dolaşım sistemi, solunum sistemi, üriner sistem ve üreme sistemi diye. E, üreme sistemi pek e, sorulan bir kısım değil ve hani biraz da zor bir kısım aslında üreme sistemi, hani ilk öğrenenler için. O yüzden üreme sistemine pek çalışmanızı tavsiye etmiyorum. E, diğer konular ekoloji, genden proteine, fotosentez, kemosentez, solunum. Şimdi şöyle, e, sınavlarda özellikle bitkinin kalkmasıyla beraber bence sistemlerden altı civarında soru gelecektir. Ekolojiden iki tane soru gelecektir. Genden proteine üç tane, fotosentez, kemosentez ve solunum yani enerji ünitesinden de iki veya üç civarında bir soru gelecektir diye düşünüyorum. E, şimdi şöyle aslında hani sıfırdan başlayan birine şunu çalış dersem şu şu olur. E, sistemlere girmesin. E, ekoloji, genden proteine, fotosentez, kemosentez ve solunum konularına baksın derim. Çünkü sistemler gerçekten uzun bir kısım ve bu sağdaki bu konulara göre de hani anlaşılması bir tık zor gelebilir. Hani ilk defa öğrenenler için aslında. Ve soru sayısı bakımından oranladığın zaman da bu sağ taraf sanki biraz daha mantıklı geliyor kalan zamana göre, ama sıfır olan birine göre. Şimdi aşağıya inelim, tavsiyelerimize başlayalım. Şimdi demişim ki spot bilgiler çok önemlidir. Ben spot bilgiyi çok önemserim, çok da kullanırım. Ee, çok faydalı bence bu yöntemler. Ee, aşağıda biraz bahsedeceğim bundan. Ee, konu anlatım videolarına çok takılmayın. Önemli olan soru çözüm videolarındaki spot ince bilgilerdir demişim. Bundan da bahsedeceğiz. Ee, şöyle başlayalım aslında. Şimdi şu an iki tane öğrenci tipi var. Birincisi konularını bitmeyen, çok eksik olanlar. İkincisi ise konuları az çok bilen, az çok görmüş ama işte sınavda yapamayan, beş doğru, altı doğru civarında yapanlar ve konuları hiç bilmeyen, eksik olan, sıfır olan insanlardan biraz bahsedeceğiz.
Şimdi konuları bitmeyen, çok eksik olanlar, sıfır olanlar için şunu ben söylerim. E, detaylı çalışacağı konular bence şunlar olmalı kalan zamanda. Ekoloji, fotosentez, kemosentez, solunum ve genden proteini konuları. Çünkü bunlar e, sistemler gibi hani böyle e, uzun ve ayrıntılı bir kısım değil ve hani doğru kişiden izlediğiniz zaman, doğru öğretmenden dinlediğiniz zaman çok e, akılda kalıcı bir kısım bunlar ve soru sayısı da genel olarak fazla olan bir kısım. O yüzden bunları öneririm bu arkadaşlara. E, üreme sistemine bakmayın, üreme sistemine bakmayın bence. E, önerebileceğim kanallar size mesela konu anlatım bakımından e, Doktor Biyoloji bir numaradır. Çok severim Doktor Biyoloji kanalını. E, bunun konu anlatımlarını izleyebilirsiniz tabii ki. Tabii hani ilk başta sıfır olan biri bunları dinleyip e, biraz benim gördüğüm biraz bileni anlatır gibi anlattığı için bazı öğrenciler pek hoşlanmazlar bu hocamızdan ama bence harika bir kanaldır. Tavsiye edim, tavsiye ederim yani. E, ikinci şahane kanal ise şu Fundamentals Biyoloji. Zaten bunu herkes biliyordur. E, konu anlatım videoları aslında bu hocamızın biraz uzun. Kalan zamanda bunları izlemek yerine çok daha farklı, farklı şeyler yapabilirsiniz. Bunları izlemek yerine bence yine bu hocamızın e, çektiği Bir Tutam Biyoloji diye bir oynatma listesi var aslında. Burada konuların özetini anlatmış. Özet dediğime bakmayın. Gayet anlaşılır. Gayet e, bol bol anlatmış yani. E, bunları izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Sizin yerinizde olsaydım, şu an sıfır olarak biyolojiye başlayacak olsaydım bir tane kamp kitabı alırdım. Ya Bilgi Sarmal'ınkini veyahut e, e, Paraf Yayınları'nınkini alırdım. E, ikisinden birini açıp atıyorum mesela bunlar zaten günü gününe planlanmış kitaplar. İşte ilk gün mesela Bilgi Sarmal'da sinir ve duyu organları ise eğer biyoloji alanında bu iki, iki tane konunun videolarını izlerdim. Daha sonra işte yine aynı mantık bu kitaptan çözerdim. Özellikle Bilgi Sarmal'da e, çok fazla soru tipi göstermiş. Bunu ben tavsiye ederim. Çok beğenmiştim bunu çözdüğüm zaman. Bunu da çözmüştüm ama ben bunu şu an hatırlayamadım bunun sorular nasıl olduğunu. Şu Bilgi Sarmalı bayağı hatırlıyorum ve çok güzeldi. Çok e, bol bol içerikli olan sorular içeriyordu. Bunu tavsiye ederim. Çözmenizi isterim yani şu kitabı. E, yani böyle yani sıfır olanlara verebileceğim tavsiyeler bunlar. Biraz da aslında sağ tarafta biraz daha e, güzel tavsiyeler verebiliriz. Şimdi konuları az çok görmüş ama sınavda yapamayan, dediğim gibi işte beş altı doğru civarında çıkartan kişilere şunları söyleyeceğim. Eğer doğru çalışırsanız fullleyebilirsiniz bu kısa zamanda ama doğru bir şekilde ve doğru yerden çalışmanız gerekiyor. Ve yani günü gününe buna bakmanız gerekiyor. Biraz emek harcamanız gerekiyor. Çünkü biyoloji biraz hani ezber mi? Evet ezber ama e, arka arkaya gün gün tekrar tekrar okuduğunuz zaman genelde akılda kalıyor. Sıkıntı olmuyor yani. Hiç sıkıntı yapmayın bu konuda.
Şimdi demişim ki soru bankası ve konu anlatımı kitaplarınızı kapatın. Kitap, dolabınıza koyun ve kapağını kapatın. Bir daha da kullanmayın kalan zaman için en azından. E, çünkü bunların içerisinde çok fazla gereksiz, sınavda sizi çıkmayacak, asla çıkmayacak soru tipleri var ve bunlarla boşuna uğraşmayın ve hani konu anlatım kitaplarınızla da kendinizi yormayın. E, video izleyin en azından. E, şimdi size verebileceğim tavsiye şu, yani soru bankasını, konu anlatımını kapatın. Şunları açın. Bir, bir tane deneme kitabı seti, seti alın. Ee, sonra ikinci önerim kısa kısa konu özeti videoları var. Bunlara bakacağız. Sonra soru çözüm videoları var. Bunlara bakacağız şimdi. Ee, ben zamanında iki tane almıştım deneme banka, deneme soru, deneme kitabı. Ee, benim aldıklarım neydi? Biyotik ve Apotemi. Biyotik gerçekten de tam bir orta seviye, tam sınavda çıkacak soru tiplerini barındıran bir kitap. Aslında çok da zor bir kitap değil. Apotemi gerçekten kaliteli ve zor soruları içeren, hani sınavda ben diyorum ki biyolojide en fazla sizi yoracak, sizi e, sıkıntıya soracak en fazla iki tane soru sorulur ve o soruları doğru yapmak istiyorsanız bu apotemiyi çözmek zorunda mısınız? Değilsiniz ama çözseniz olur, yani güzel de olur. Bu apoteminin e, video çözümleri yok ama sadece kitabın arkasında e, çözümleri var yazılı şekilde ve bu çözümler gerçekten de hani size konuyu özetler gibi süper bir şekilde yapılmış. Ben o özelliğini çok beğenmiştim Apotemi'nin. O yüzden size tavsiyem e, deneme alacaksanız Biyotik ve Apotemi'yi alın. Hız renk de güzeldir ama Biyotik ve Apotemi'yi almanızı bir orta bir zor olarak dengelemenizi isterim açıkçası. Şimdi kalan zamanda bu ikisi biter aynı zamanda. Yani soru bankası çözer gibi çözeceksiniz çünkü bunları. Ee, yani aynen denemeleri soru bankası çözer gibi çözmenizi tavsiye ederim. İkinci önerim şu, kısa kısa konu özetleri videoları. Burada size üç tane oynatma listesi paylaştım. Bunlar çok önemli oynatma listeleri. Ee, bir tane kanal paylaştım. Şurada şu beş dakikada biyoloji diye bir kanal var. Bu gerçekten çok ilginç bir kanal. Çok enteresan bir kanal. Hocanın anlatı, anlatış tarzı gerçekten de yani sizi hani dinlemeseniz bile aklınızda kalıyor. O kadar iyi bir şekilde anlatıyor ve çok kısa bir sürede bunu yapıyor. Çok sade, çok akılda kalıcı bir şekilde anlatıyor. Neredeyse her videosu beş dakika, beş dakika uzunluğunda ve e, size çok süper bir şekilde önereceğim bir kanal. beş dakikada biyoloji kanalı. Kesinlikle bunu açıp izleyin. Araştırın. İçerisinde bir sürü konudan böyle parça parça videolar var. Onları izleyin. Size çok şey katacaktır bu seri. İkinci önereceğim kanalsa oynatma listesi ise Fundamentals Biyoloji'nin antibiyotik serisi diye bir oynatma listesi var. Ben bunu çok beğenirdim. Belki de bunu iki kere izlemişimdir. Bitirmişimdir tamamen. Burada size hani böyle tuzak, işte sınavda çıkabilecek tuzak, kelime oyunları falan bunlardan bahsediyor ve hani size net getirecek bir şey budur. Çok önemli bence bu. Bunu kesinlikle açıp izleyin. Tavsiye ederim.
Ee, şimdi geçelim soru çözüm videoları oynatma listesi tavsiyesine. Burada size önereceğim çok güzel, şahane bir kanal var. Bunu çoğu kişi bilmez. Ee, Sen Anlat Hocam diye bir kanal var. Bu kanal gerçekten de şahane bir kanal. Hocamızın enerjisi, hocamızın anlatış tarzı mükemmel. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Hani en azından bu videoyu izleyen herkes açıp bu kanala baksın. Özellikle de şu oynatma listesine baksın. Efsane, efsane biyoloji soruları diye bir oynatma listesi var. E, üç yüz yirmi tane soru çözmüş hocamız. Tek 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 çözmüş. Ve bunları bir oynatma listesi haline getirmiş. Size tavsiyem bunu kesinlikle ve kesinlikle izleyin. Çünkü bu soruların hepsi gerçekten de e, orta ve zor arası tam sınavlık sorular. Tam sınavlık sorular, hani A Y T koysan hiç sırıtmaz diyebilirim. üç yüz yirmi tane harika soru. Ve siz bu sorulardan, bu çözüm yöntemlerinden çok şey ka-, ka-, kapabilirsiniz, öğrenebilirsiniz. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Ben bunların hepsini izlemiştim. Çok şahane bir kanal. Ee, diğer oynatma listesi tavsiyem de şu. Yine Fundamentals Biyoloji hocamızın, Funda hocamızın kanalı. Ee, bir soru bir yorum diye bir oynatma listesi var. Bu da yine aynı bu şu üstteki mantık gibi soruyu açıyor, çözüyor. Güzel de çözüyor, özetliyor neredeyse konuyu. Size püf noktaları veriyor ve videoyu kapatıyor. Çok şahane bir oynatma listesi bu da. Bunu da tavsiye ederim siz arkadaşlara. Ee, tabii ne yaptık? Dedik ki deneme al çöz dedik. İşte kısa kısa konu özetleri videoları izle dedik. Soru çözüm videoları izle dedik. Bunların hepsinin aslında bir amacı vardı. O da şuydu. O da şuydu. Ee, bir spot bilgi defteri yapmak. Ben yapmıştım zamanında ve hani otuz kırk sayfalık bir spot bilgi defterim vardı. İşte denemelerde gördüğüm, yanlış yaptığım sorulardan çıkardığım doğru bilgileri yazdığım, teker teker not ettiğim, madde madde not ettiğim otuz kırk sayfalık bir defter vardı ama e, evde bulamadım. Bulsaydım size P D F'ini P D F olarak atacaktım onu ama bulamadım. E, biraz da bakarım, belki bulursam atabilirim size. E, şimdi şöyle güzel bir defter alın benim tavsiyem. Ve bu spot bilgi defterlerini yapın. Çok önemli. Bu size çok şey katacaktır. Mesela hani en azından sınava kadar on sayfa, on beş sayfa kadar doldurursanız bile hani sizin sınavda karşınıza çıkabilecek, Ö S Y M'nin sizi sınayabileceği her soru tipini, her soru kalıbını öğrenmiş olursunuz. Bu defteri hazırlayın. Kendinizin soru bankasını yapın. Kendinizin spot defterini hazırlayın. Yani bu saatlerce konu anlatım videosu izlemekten de, saatlerce dershaneye gidip hocalardan ders dinlemekten de size daha çok şey katacaktır. Kesinlikle bunu yapın. E, tavsiye ediyorum. E, işte bu bilgilerin kaynağı videolarla izlemişim. Yani böyle tavsiyelerim bu şekilde ama şunu kesinlikle yapın bence. Gerçekten çok faydalı bir şey. Genel olarak böyle şeylerden bahsettik.
Ee, şimdi arkadaşlar biyolojiden on üç soru var ve ben daha demin dediğim gibi bu on üç sorudan sizi zorlayabilecek en fazla iki üç tane soru zor olarak sorulacaktır. Onun dışında, e, geriye kalan on tane soru gerçekten çalışan birinin, emek gösteren birinin en azından bu kısa zamanda bile yani bu on tane soruyu hani sıfırdan başlayan birisi bence halledebilir. Ama önemli olan doğru çalışmak ve doğru yerden çalışmak. Size paylaştığım bu üstteki oynatma listelerinin hepsinin, e, linkini aşağıda paylaşırım. E, en azından bu videoyu izleyen herkes bir kere de bile girse, e, o oynatma listelerine baksa gerçekten benim burada anlatmak istediğim şeyi anlayacaktır. Çünkü, e, bu oynatma listelerini ben, e, uzun bir zaman uğraşarak buldum ve gerçekten de çok faydalı şeyler. Size defalarca söylememin sebebi şu aslında. Gerçekten de çok fayda sağlayacak size bunlar. O yüzden kesinlikle bunlara bir bakın. E, yorumlarda yazarım size linklerini zaten. E, sorulara bakacaktım ama sorulara bakmaya gerek var mı bilmiyorum. En azından iki bin yirmi A Y T'de nereden ne soru gelmiş diye bakalım. E, çözümlerini yapmayacağım. Zaten çözümleri internette var. Şöyle bu nereden gelmiş mesela? Bu, e, destek hareket sisteminden gelmiş. Güzel bir soru. Yok değil. Bu nereden gelmiş? Bir saniye. Gördüğünüz gibi sistemlerden bir soru. Sistemlerden bir soru. Yine üçüncü sistem sorusu. Dördüncü sistem sorusu. Beşinci sistem sorusu gözden gelmiş. beş tane A Y T biyolojiden sistemlerden soru gelmiş. Özellikle de bitkinin olmadığından dolayı biraz fazla soru gelmiş. Daha sonra enerjiden bir soru gelmiş. Ondan sonra ekoloji kısmından. Bu ekoloji gerçekten çalışılıp yapılabilecek bir bölüm. Kesinlikle çalışıp bakın bunlara. E, burada yine ekolojiden soru gelmiş. Sayfalar kaymış ama bir şey olmaz. E, burada yine solunum sisteminden soru gelmiş. E, burada genden proteinden soru gelmiş. Gen proteinden soru gelmiş. Gen proteinden soru gelmiş. Bunlar gerçekten kolay sorular arkadaşlar. Hiç gözünüz korkmasın. E, çalışıp yapan, e, ve tekrarında düzenli bir şekilde yapan bu yirmi beş günde bunları yapar. Hiç merak etmeyin, hiç tırsmayın. Yine buradan bir tane de fotosentezden soru gelmiş. Yani bu şekilde arkadaşlar genel olarak. E, hepinize başarılar diliyorum. Yani kalan sürede A Y T biyolojiyi gerçekten halledebilirsiniz. Eğer bir sorunuz, bir isteğiniz varsa da yorumlara yazın. Zaten yorumlarda konuşuyoruz. E, herkes kendine iyi baksın. Saat de bir buçuk olmuş. Herkes Allah'a emanet olsun. Görüşürüz.